Merhaba arkadaşlar, Mayıs ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Mayıs ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımızın Mayıs ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi Oğlak Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı, destekleyici Mayıs ayı mesajlarını aldım, kabul ettim. <clears throat> Evet. <clears throat> Şimdi yolculuğun hangi kısmında olduğunuz değişkenlik gösterir. Her zaman belirtiyorum. Kolektif bir açılım bu. Karşılıklı sohbet edemiyoruz. Ee, ben şu an halen daha buralarda olan dostlara hitaben konuşuyor olacağım. Neler görüyoruz burada? E, huzursuzluk, tedirginlik, stres, kaygı, e, bir şeyler sizi huzursuz etti, bir şeyler sizi üzdü, kırdı, yaraladı belki. Bir süre çok olumsuz duygular, düşüncelerle mücadele ettiniz. Belki bir şeyleri çok kafaya taktınız, sürekli didik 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 düşündünüz. Geceleri belki uykunuz kaçtı. Burası o iştah bozukluğu, uyku bozukluğuna kadar gider en uç boyutta. <clears throat> Bir şeyler e, yoğurdu sizi zihinsel olarak burada. Fakat E, bu zihnin karanlık yolculuğu ile ilgili bir sonlanma çağrısıdır. dokuz çünkü burası tamamlanma var dokuzda. Değişim, dönüşüm. Bilgelikle düşüncelerini dönüştürme zamanı geldi. Bilgelikle zihnin karanlık yolculuğundan özgürleşme zamanı geldi. Bu döngüden çıkman gerekiyor artık. Burada ne var? Yük taşıyorsun alanında. Ee, seni yoran nedir? Seni tedirgin eden, strese sokan yük dediğimde sana ne ifade ediyor? Tekrar manevi yük, zihinsel yük, bir ilişkinin yükü, bir kariyerin yükü. Herkes için ne olduğu değişir. Bazı sağlıksız alışkanlıkların, bağımlılıkların yükü. E bırak diyor sistem, bu yükleri bırakma zamanı geldi. Bu yükleri taşımakla ilgili döngü sonlandı artık. E, duygusal konsantrasyon bozukluğu yaşadığınız bir hal görüyoruz burada. İçinizde bir sürü ses konuşuyor. E, bir sürü seçenek var. Olmalı mı, olmalı, keşke öyle mi olmalıydı, böyle mi deseydim, böyle mi yapsaydım, şuradan mı gitseydim filan. E, burası takdir edersiniz ki çukurunda kalmamanız gereken alan.
Ee, o yüzden eğer halen buradaysanız artık bir tazelenme, yenilenme döngüsünde olduğunuzun farkında olun. Tüm yüklerden özgürleşerek taze bir başlangıç yapmanız gerektiğini anlatıyor burada sistem. Ondan sonra zaten artık mevzu çiçekleniyor doğal olarak. İradeyle e, ileriye doğru gitmeyi seçtiğinde berrak bir görüş açısı, e, efendim e, keskin bir perspektif geliştirme gücü var burada. Bilgelikle düşünüyorsun, bilgelikle davranıyorsun burada. E, netlik içeren bir tutuma sahipsin. İletişimin de son derece net. Kılıcı gördüğün zaman e, aklın ve bilgeliğin irade kılıcıyla kesmen gereken her şeyi keser atarsın alanından. Öyle yapman gerekir. Çünkü aksi takdirde konsantrasyon bozukluğu, efendim işte kararsızlık, atalet, yön kaybı filan yaşar birey eğer buraları kesip atamazsa <clears throat> ve buralara sebep olan bir şeyleri. Dolayısıyla burada artık e, zihinsel özgürlük ve netlikle dolu ve efil efil özgür bir e, ilerleyişle yaşamda artık ileriye doğru gitmeye başladık mı? Başladık. Güzelliklere doğru açılıyoruz artık. Buradan itibaren bilgiye açılırsın, iletişimini güçlendirebilirsin, ifadeni güçlendirebilirsin, yenilikçi, özgürlükçü tutumlarla davranabilirsin, esnek, esnek bir zihinle yeni bilgiler alabilirsin, daha önce denemediğin bir şeyler deneyebilir, daha önce öğrenmediğin bir şeyler öğrenebilirsin. Sosyal medya, medya araçları, teknolojiyi kullanabilirsin. Kendini geliştirme aşamasında ve iletişim ağlarını geliştirme, ifadeni geliştirme aşamasında özgürsün. Özgürsün. En önemlisi burası. Burada özgürleştin artık. Fıstık gibi. Peki, özgürleşme demişken aynı zamanda içsel anlamda, manevi anlamda özgürleştiğin bir döngü olacak bu senin. Tekrar bilgelikle hareket ediyorsun. İçsel özgürlüğü deneyimlemene mani olan gölge alışkanlıklar, gölge ilişkiler, gölge olaylar, hepsine bakacaksın burada. Bağımlılıklarına bakacaksın. Efendim bazı inanç sistemlerine, davranış kalıplarına bakacaksın. E, öyle ya, önce bilgelikle görmen gerekir. İyileşmeyen yara diye bir şey yoktur. Fakat bireyin tabii ki bazı yaraları ile ilgili farkındalık sahibi olması gerekir ki onları bilgiyle onarabilsin, bilgelikle onarabilsin. Şimdi burada da tabii arkadaşlar burası özel bir açılım değil bu. Buraya bir sürü doğrulama isteriz normalde ama hani şahsi bir açılım olsa siz biliyorsunuz burada bir bakın bakalım kıtlık bilinci, kurban zihniyeti, devamlı onaylanma ihtiyacı, e, devamlı haklı olma çabası falan falan biliyorsunuz insanlar olarak içsel özgürlüğü deneyimlememize mani olan bazı bağımlılıklar alanımız oluyor.
Bizi kutuların içine sıkıştıran bazı alışkanlıklarımız oluyor, tutumlarımız oluyor, kalıplarımız oluyor, kontratlarımız oluyor. Bunların tamamını bilgelikle çözme zamanı gelmiş artık. Ondan sonrası bolluk bereket ve özellikle duygusal anlamda bir bolluk bereket var burada, değil mi? Duygusal olarak özgürleştin, güzelliklere itimat ederek güzelliklere açıldın, artık yaşamı bir kutlama gibi algılıyorsun. Çünkü bunu hak ediyorsun. Yaşam güzelliklerle dolu. Yaşamda neşeli olmak, coşkulu olmak, keyifli olmak, canlı olmak, umutlu olmak gibisi var mı? Yok tabii ki. Güzel ilişkilere de açılıyorsunuz burada. Sağlıklı topluluk diyelim. Mesela sizinle aynı ilgi alanlarına sahip insanlarla ya da aynı ruh dilini konuştuğunuz insanlarla bir araya gelebilecek olabilirsiniz. Ama burası duygusal hasadı anlatır. Üçte tomurcuklanma vardır. Birey e, yaşamla ilgili minnet şükran duygusuyla var oluyordur burada. Yaşamdaki güzelliklere şükrediyordur, teşekkür ediyordur. O şekilde duygusal açılım sağlarız. Şikayet ederek değil, e, işte ya da kurban gibi hissederek değil. Anlatabiliyor muyum? E, <clears throat> burası zaten e, artık duygusal bütünlük var burada. Duygularını bilgelikle dönüştürüyorsun burada. Sen yapıyorsun. Dokuz tekrar. Dokuz. Tamamlanma. E, artık duyguların dolu dolu dengeli ve bütün kekremiş duygular, ağdalı duygular, olumsuz duyguları alandan sevgiyle çıkaracaksın burada. Ve ihtiyacın olan bütün güzel duyguları içeride tesis edebileceğin tertipli seçimler, tertipli kararlar, tertipli eylemlerle alanı destekleyeceksin. Ondan sonra tabii ki bunu, yani senin iradendir, burası senin gönül bahçen. Elbette ki böylesi güzel bir bütünlük alanına ulaştığında yaşam da seni onurlandırır, seni ödüllendirir burada. Böyledir. İçindeki neyse dışındaki odur. İçindeki bu olduğu sürece dış dünyanda da karanlık bir şeyler olacaktır. Öyledir. Yansımamız bizim her zaman dış dünya bizim kendi iç dünyamızın yansımasıdır. Bunu hep hatırlayalım. Başarı, tamamlanma. Artık senin için ne anlama geliyorsa o. Fakat artık tutkuyla, cesaretle, hevesle, coşkuyla, motivasyonla e, belirlemiş olduğun hedef, yol ve yolculukla ilgili istikrarı hiç yitirmeden ilerlediğin için ulaştığın bir tamamlanma var burada. E, işte efendim projeler, güzel gelişmeler, ilkbahar tazeliğinde taptaze gelişmeler, doğurganlık, üretkenlik, yaratıcılık, pek çok mevzu olabilir burada ama burası burada yine yaşamda bir canlılık var burada. Başarı hissediyorsun, neşe, coşku hissediyorsun. Artık bir şeyleri dengelediğin, dengeli seçimler yaptığın bir döngüye açıldın. Günlük rutinlerini, alışkanlıklarını, planlarını, programlarını, kaynaklarını, E, sükunetle değerlendiriyorsun burada. Hem neşelisin, keyiflisin, canlısın hem de aynı zamanda değerlendirmelerini yapıyorsun ve bunları denge içerisinde yönetiyorsun. Ne olduğu sana bağlıdır. Hepimizin değerlendirmesi gereken kaynakları e, farklılık gösterecektir. Sağlıksız ya da döngüsünü tamamlamış, ağırlaşmış kaynaklar, enerjiler neyse, alışkanlıklar, günlük rutinler, az önce saydığım alanlarda onları çıkarırsın. Ondan sonra potada sağlıklıları birleştirir ve denge içerisinde yönetirsin. Gerisi bolluk berekettir. Şimdi birazcık kendinizi koruma altına aldığınız bir döngüden çıkacaksınız burada. Nedir? Kendi bilgeliğinizle güçlenmeniz gereken bir döngü. E, hem kökleriniz bu dünyaya bağlı olsun, hem e, zirvesi ruhsal bilince bağlı olan bir yapınız olsun. Siz de o yapının içinde güvende hissedin. Bütünlüğü deneyimleme zamanı. Buralarda o bütünlükten koparsınız. Hem kökleriniz savrulur hem ruhsal bilinçle e, yukarı dünyayla bağlantınız kopar burada. Güçlenme zamanı sizin için, köklenme zamanı. E, hem dünyevi hem ruhani anlamda güçlendiğiniz bir döngüde e, kendinizi koruma altına alacaksınız. Size hizmeti hayrı olmayan alışkanlıklar, insanlar, bütün bunlardan özgürleşmeniz gereken bir döngü. Ondan sonrası bir vizyon belirleyiş, bir bakış açısı, bir perspektif, e, bilgelikle değerlendireceksiniz tabii ki. Bakın burada da o dağı görüyoruz, görüyor musunuz? Buradaki dağı görüyoruz. Önce güçlenme, köklenme, ondan sonra bilgelikle bazı, artık bu, bu sizin yolunuz, yolculuğunuz. Ne tür bir vizyon geliştirmek istiyorsunuz? Önünüzdeki yol ve yolculukla ilgili, oluşunuzla ilgili, yaşamınızla ilgili, yaşamınızın katmanları ile ilgili size bağlı. Önce vizyonumuzu belirleriz. Ondan sonra o vizyon bir amaçla bütünleşir. Ondan sonra motivasyon, istikrar gelir ve hedeflerimize böyle ulaşırız. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımımıza geçelim.